BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Pişirme işlemini çok yüksek ısı derecelerinde özellikle mühürlemesini yaptığımız ossobucolarımızı kendi et suyuyla birlikte içerisine biraz da soğan ve biber doğrayarak kısık ateşte tenceremizin içerisine aldık. Bu tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte bir müddet bunun güzel bir şekilde suyunu çeke çeke yumuşamasını bekleyeceğiz. Bu süre genellikle Türkiye'deki ossobucolar için 45-50 dakika arasında yeterli olur. Çünkü hemen sonrasında üzerine biraz tereyağı, biraz zeytinyağı ve patateslerimizi koyarak fırınlama işlemine geçeceğiz. Bu sebeple ossobucoları bu şekilde yaparsanız çok lezzetli, yumuşacık bir hale gelecektir. Evinizde mutlaka yapın, deneyin ve bizlere mesajlarınızı atın. Özellikle bunun nasıl yapıldığını merak edenler alt tarafa mesajlarınızı göndererek bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Daha önce BilimselMutfak farkıyla ossobuco'nun sıfırdan bitmiş hale kadar uzun videosunu kanalımızda paylaşmıştık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.